Süper. Çorbamız koyulaştı. Çok kıvamdaydı. Şimdi altı tutuyorum. Tuzunu, karabiberle tatlandırdıktan sonra diğer tarifime geçeceğim. Evet, şimdi çorbamız hazır. Rengi de çok güzel. Şimdi ben size ikinci tarifimi ortadan ikiye böldük. Bıçağımızı kullanırken bastırmayacağız. İleri geri, ileri geri. Sesi de duyacaksınız. Sanki bir müzik notası gibi. Sesi duyduk. Daha sonrasında ters çevirip, bak soğanın hiçbir suyu çıkmadı da. Yavaş yavaş sonra böyle doğrayacağız. Bıçağı geri çekerek. Gördüğünüz gibi gözlerim yanmıyor. Bıçağı doğru kullanırsak gözlerimiz yanmıyor. Size bir küçük bilgi daha vereyim isterseniz. Şöyle söyleyeyim size. Soğan ne alır? Tabii ki alüminyum, metal alır. Soğan fıçısı varsa elinizde normal bir şekilde doğrayabilirsiniz, yıkarsınız. Daha sonrasında metale ya da alüminyum gözünüze yapınca ne yapın? Soğan fıçısı kalmaz. Soğanlarımızı doğradık. İnce ince. Suyumuzu güzel aldım gördüğünüz gibi.
Dedim ya yarın gideriz diye.
Normalde soğanı rende yapıyorlar. Ben soğanın aromasını içerisinde istediğim için rende yapmadım. Ama şöyle bir şey yapacağım. Soğanı ben yemek
Babamı tanıyor.
Onu da hemen yapalım. Önce rendelerimizi aldık yine. Elimizi kokmasını istiyoruz. Daha sonrasında
İsterdim 1970 evladım yemek.
şöyle soğanı rendeliyoruz. Burada gözümüz yanabilir.
Şey gazı mı bitmiş abi?
O yüzden soğana çok dokunmayın.
Kokuyu ondan veriyor.
Biraz uzakta durun ki gözünüzle hava temasında bulunmasın. Soğanı maydanozlarımız var. Maydanozlarımızı güzelce ince ince kıyıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi en çok sevdiklerimiz da bu bıçağın sesini duymak. Evet, attık. Ters ters sesimizi atıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel kokuyor. Karabiber olmazsa olmazımız. Ve karabiberimizi artık daha sonrasında yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra kıvamına göre içerisine eti pirinçimizi ekleyeceğiz. Bu yemek İstanbul'un vazgeçilmez yemeği. Dediğim gibi yani bu yemek sevenler için bir herkese artan kıymanız varsa size de Yumurtamız hazır. Şimdi yoğurdum. Farkındaysanız birazcık böyle sulu gibi. Çünkü içerisinde yumurta var. Bunu koyulaştırmak için de tabii ki ne yapacağız? Ekmek kırıntımız var. Gördüğünüz gibi. Ekmek kırıntımızı atıp birazcık bağlayacağız. Hasanpaşa köfteyi genelde evde misafir yaparken yumurta olduğunda yapmayı tercih ediyoruz. Hem basit hem kolay hem de çok lezzetli. Evet. Hasanpaşa köftemizin harcı hazır. Burada beklerken biz de şu an şimdi salça sosumuza geçeceğiz. Ocağımızı salça aldık. Zeytinyağımızı ekledik. Daha sonrasında içerisine az bir şey evde klasik salça sosu nasıl yapıyorsunuz? Yapabilirsiniz. Ben sadece birazcık içerisine gram salça. Evet, burada tereyağımız eriyor. Biber salçası kullanabilirsiniz, domates salçası kullanabilirsiniz. İsteğinize göre. Yağımız eriyor. Daha sonrasında salçamızı içerisine atıyoruz. Salçamızı ne kadar koyursak sosumuzun rengi de o kadar kırmızı olur. O yüzden ağır ağır, hızlıca ağır ağır, ağır ateşte yavaş yavaş zamanınızı harcaya harcaya yaparsanız sosunuz gerçekten lezzetli olur. Evet, şimdi salçam burada kavrulurken, çünkü ben size dedim yavaş yavaş ağır ağır yapacağım için, salçamız kavrulurken ben size burada